Bu karşılaşma 61.2 kilogramda sikleti düşürdük. Horoz siklette olacak 5'er dakikalık 3 round üzerinden. Kapılar kapatıldı. Çıkış yok kafeste. Bakalım kim kazanacak. Başlıyoruz. Eldivenler tokuşturuldu kırmızı şortuyla. İzliyoruz Güney Kore'den Gun Woo Park'ı ve siyah şortuyla Azerbaycan'dan Sahil Shakirov'u. Alçak tekmeler geliyor. Şimdi kafaya gitti ama alçak tekme Shakirov'dan. Bir alçak tekme daha. Park. Sol direkler uzakta kalmaya çalışıyor. İşte Park şimdi mesafe kapandı sağı. Gerçekten sert vuran bir isim Shakirov da.
O sağı boşa çıktı ama gerçekten her yumruğu knockout etme niyetinde.
Bir yüksek tekme. Bir de kan kokusunu aldığı zaman durmayan bir dövüşçü Shakirov. O biraz sarsan vuruşu bulursa bir anda kombinasyonları sıralayabilir. Bir alçak tekme daha. Orta tekme geldi.
İki taraf da şu anda striking'de biraz konfor alanını bulmuş durumda.
Sağ isabetli değil, sol da. Kısa geldi. Dönerek gövdeye gitti. Park. Orta tekme güzel Shakirov'dan. Kemik gibi bir maç hakikaten. Sert vuruşlar. İki taraftan da. Sahil şimdi bir sağ denedi. Solu var Park'ın. Ön tekme sol direkte karşılık. Mesafe kapandı. Diz boşa gitti. Yavaş yavaş mesafeler azalıyor. Sertlik artıyor. Sahil Shakirov doğru vuruşu arıyor. Knockout vuruşunu arıyor Sahil Shakirov. Henüz bunu bulabilmiş değil. Şimdi sağ sol geldi. İşte o sağ kroşe geldi.
Oo, çok sert.
Sahilden knockdown'a ulaştı, gövdeye diz. Gövdeye diz, iyiyim diyor Park ama knockdown'u yedi az önce. Şimdi clinch'te bir sağ dirsek denemesi sahilden. Yüksek tekme Park. Shakirov takipte.
Çok güzel.
Alçak tekme Park'tan. Tellere yakın şimdi Park. Burada Shakirov yine vuruşu seçiyor. Sağ aparkat denedi, bu kez isabetli değil. Şimdi bir sağ geldi, isabetli. Bir sağda tam gücünü yüklemedi. Clinch'te bir diz geliyor Sahil Shakirov'dan. Bir aparkat daha, bir diz daha.
Hasar yarattı şu anda Gun Park'ta.
Sol direği var. Park da dayanıklı. Devam ediyor. Gövdeye bir sol geldi. Sağ diz.
Yüksek tekme Park. Mesafede kalmaya çalışıyor Park. Shakirov biraz durdu. 3 dakika geride kalıyor artık. İlk roundda şimdi bir sağ kroşe daha sarstı.
Çok sert. Çok sert. Oh.
Arda arda vuruşlar. Ayakta nakavt ediyor Sahil Shakirov.
İnanılmaz bir knockout.
Ayakta hemen araya girdi Fırat Gök. Ayakta uyuttu adeta. Şu anda da toparlamaya çalışıyor. Park, Sahil Shakirov yine şovunu yaptı. Gerçekten kemik gibi bir dövüşçü.
Çenesi gerçekten çok sağlam Park'ın ama bu kadarını artık kaldıramayacaktı.
Tertemiz vuruşlar. Kemer işareti de yapıyor. Kemeri de istiyor. Park hala tam kendine gelebilmiş değil. Shakirov nefis vurdu. Harika bir galibiyet. Bakalım. Bakalım oraya. İşte burada sağ sarstı. Bir sağ bir sol. Bir de isabetli vuruyor. Oo, altılı kombinasyon. İlk sarstığı vuruştan sonra altılı kombinasyon var. 1, 2, 3, 4, 5. 5'miş.
Yani o kombinasyonda o sıcağı sıcağına o isabeti tutturması ve hepsi sert yumruklar.
Nefis.
Hepsi bitirici yumruklar. Hakem Fırat Gök tam zamanında araya girmiş. Yani zor yetişmiş hatta.
Evet, ayakta nakavt oldu adeta. Park. Hemen doktorlar yanına gittiler. Koçu orada. İlk roundda bitirişe ulaşıyor Sahil Shakirov.
Yani profesyonel karnesinde şu ana kadar ilk roundu geçen maçı yok.
Evet, bu üçüncüydü. Üçüncü karşılaşmasıydı. Bunu da ilk roundda kazanıyor. 3-0 yaptı karneyi Sahil Shakirov. Evet, Park ayağa kalktı sonunda. Evet, hiç karara da kalmaması lazım bence onun. Çok ağır darbeler aldı. Evet, karara kalıyor. Ama kendinde değil. Kendinde değil çok fazla.
Referee decision, and the winner is by a knockout in the first round. Let's give it up for the red corner, Sahil Shakirov.
Knockout'la kazanıyor Sahil Shakirov. Kariyerini 3-0'a getirdi Sahil Shakirov. Üçüncü maçı, üçüncü galibiyeti, üçüncü bitirişi.